Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesi özetle şunu yasaklar. Taraf devletlerin sözleşmedeki hak ve yükümlülükleri yurttaşları aleyhine kullanmamasını yasaklar. Yani bu bir ahlaki maddedir esas itibariyle ve bir sabıka kaydıdır sözleşmeci devletler bakımından. O nedenle bu madde tarihi boyunca en az ihlal edilen maddedir. Kimler ihlal etmiş? Rusya, Azerbaycan, Gürcistan gibi devletler. En sonunda buna Türkiye eklendi. Bir sözleşmeye 1988'de taraf olduk, imzaladık. İlk ihlal kararı 30 yıl sonra 2018 yılında Demirtaş kararıyla çıktı. Yani 30 yıl boyunca Türkiye bu maddeden ihlal görmedi. İlk defa Demirtaş kararıyla gördü. Sonra Osman Kavala, sonra Figen Yüksekdağ ve arkadaşları, en sonunda Aysel Tuğluk. Şimdi bir yurttaş olarak, bu parlamentonun bir üyesi olarak ben utanırım. Türkiye'nin bu hale düşmesinden, yargıçlar yüzünden bu hale düşmesinden, siyasetçiler yüzünden bu hale düşmesinden utanırım. O nedenle size okuyacağım. Bakın bu Tuğluk kararından cümle. Tutuklama görünürde bir yasal gerekçeye dayansa da gerekçe çoğulculuğa bastırma ve siyasi tartışmayı sınırlama amacı taşımaktadır. Mahkeme kararından okuyorum. Yine mahkeme kararından yargı bağımsız denetim rolünü yerine getirmek yerine yürütmenin, yani sizin siyasal hedefleriyle uyumlu bir şekilde hareket etmiştir. Bu nedenle mahkeme yargı kararlarının münferit değil sistematik olduğunu, yani bir politika parçası haline geldiğini belirtmiştir. Paragraf 170. Arkadaşlar bunlar utanç belgeleridir. Anlayanlar bakımından söylüyorum. Anlayanlar bakımından. Bakın burada Demirtaş kararı var. Demirtaş kararında mahkeme ne söylüyor? Size söylüyor yani, bana değil. Niye bunu söylüyor? Bakın aynen okuyorum. Mahkeme yetkililerin başvurularının tutukluluk haline ilişkin olarak ileri sürdüğü amaçların sadece demokrasi açısından tartışmasız ciddi bir mesele olan gizli bir siyasi amaca yönelik bir kılıf olduğu sonucuna varmaktadır. Paragraf 104. Karar tarihi 22 Aralık 2020. Büyük Daire kararı. Arkadaşlar bunları yapan, bakın bu tespitleri yapan Yüksek Mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bunu sizin için yapmış. Başka paragraflarda var, okuyabilirim. Aynı şekilde aynı tespitler Osman Kavala kararında da var. Aynı tespitler Figen Yüksek.
Buyurun devam edin.
Bunlar sonuç itibariyle yargının ne hale geldiğini, bugünden baktığımızda aynı sistematik ihlalleri bugün içinde sürdürdüğünü, bir siyasi muhalifi Ekrem İmamoğlu'nu bu amaçlarla, politik amaçlarla cezaevinde tuttuğunun kanıtları. Yarın öbür gün tekrar bu kararlar gelecek. Ama biz neyi çocuklarımıza miras bırakıyoruz biliyor musunuz? Sizin ağır siyasi yükünüzü, ağır siyasi yükünüzü. Bu kararlar bu devletin mirasıdır aynı zamanda. Gelecek kuşaklara. O neden yurttaşlarımız umutsuz, gençler umutsuz. Size gerçekten bu yakışmıyor. Bu yargının yükünü taşımayın ve siyaseti bu şekilde yürütmeyin diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına.
Adalet üzerine inşa etmenin toplumsal barışın da teminatı olduğuna inandık. Değerli milletvekilleri, 2024 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ülkemiz hakkında 6190 başvuruyu sonuçlandırmış, toplam 67 ihlal kararı vermiştir. Ülkemiz nüfusu oranla bakıldığında, yani her 10.000 kişiye düşen ihlal sayısında 46 ülke içerisinde 29. sıradadır. 2024 yılında tüm üye ülkeler açısından bakıldığında toplam 36.819 başvurunun sonuçlandırıldığı, 1000 ihlal kararı verildiği görülmektedir. Buna göre ihlal kararlarının sonuçlandırılan başvurulara oranı %2,72'dir. Ülkemiz hakkında verilen ihlal sayısının sonuçlandırılan başvuru sayısına oranı %1,09'dur. Buna göre ülkemize ilişkin ihlal kararlarının karara bağlanan başvuru sayısına oranının genel ortalamanın altında olduğu görülmektedir. Değerli milletvekilleri, öncelikle belirtmek isterim ki Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını titizlikle uygulamaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının icrasını takip eden Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından yayımlanan istatistiklere bakıldığında da bu husus net bir şekilde görülmektedir. 1959'dan günümüze kadar tüm üye ülkeler hakkında 33.956 karar icrası Bakanlar Komitesi'ne gönderilmiş. Tamam. 27.049'unun icra süreci tamamlanmıştır. Dolayısıyla tüm üye ülkelerinin kararları icra etme oranı da %79,65'tir.
Aynı periyotta ülkemiz 4533 ihlal kararıyla icrası için Bakanlar Komitesi'ne gönderilmiş. Bunların 4081'inin icra süreci tamamlanmıştır. Bu ülkemizin de bu kararları uygulama oranı %90.02'dir. Avrupa Birliği ortalamasının üzerindedir. İstatistiklerden görüldüğü üzere Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını üye ülkelerin ortalamasından daha yüksek bir oranda ve titiz bir şekilde uygulamaktadır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Oylamadan sonra vereyim mi Sayın? Tamam. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Sayın Koçyiğit buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Aslında itiraf gibi bir konuşma dinlediğimizi söyleyebiliriz. Örneğin Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülke ve aynı zamanda Anayasa madde 90'a göre de uluslararası sözleşmeler usulüne göre yürürlüğe girdiğinde uymak zorunda. AİHM kararları Türkiye'nin iç hukuku bakımından bağlayıcı. Hani şu kadarını oranlıyoruz, başka ülkelere göre durumumuz daha iyi, bizde az başvuru var gibi tamamen meseleyi istatistiklere sıkıştırarak bu meselenin içinden çıkamayacağımız çok açık ve net. Şimdi ortada bir hakikat var. O da şu: Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala, Aysel Tuğluk, Demirtaş'ın iki bu arada, üçüncüsü de geldi, onu da temyize götürdüler. Ortada kararları var. Şimdi soruyoruz, bu kararların gereğini niye yapmıyorsunuz? Bu mahkemenin kararları bizim için bağlayıcı mı? Bağlayıcı. Şimdi başka kararları icra ediyorsunuz, yerine getiriyorsunuz ama burada siyaseten size rakip olan, siyaseten sizinle mücadele eden
Buyurun tamamlayın.
politikalarınızı beğenmeyenlerin kararlarını onlara yönelik hak ihlali kararlarını uygulamıyorsunuz. Bakın, AİHM bu 18. madde ihlalini ikinci defa veriyor. Diyor ki sen rakibin olan siyasi partinin temsilcilerini rekabet ortamını ortadan kaldırmak için siyasi saiklerle cezaevine koyup orada tutuyorsun. Bu bir siyasi operasyon diyor. Bunun hukukla bir alakası yok diyor. Şimdi size daha nasıl anlatsın? Nasıl altını çizsin? Siz bu AİHM kararlarına uyasınız diye. Bari çıkın deyin ki ya kusura bakmayın, işimize böyle geliyor. Şu anda bunu uygulamamız lazım. Politikamız bunu gerektiriyor. Çünkü sizi elimine etmek, siyaseten tasfiye etmek istiyoruz diye biz de bunu anlayalım. Yok o kadar istatistik var, yok şu kadar var diye bari allayıp pullamayın ya.
Peki, teşekkür ederim.
Hakikati eğip bükmeyin. Lütfen rica ediyoruz artık. Teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun İçtüzüğün 19. maddesi.